on dört Mart iki bin yirmi beş Cuma günü Mısır Kahire'deyiz. Dün geldik.
ينصركم من بعده. فغرقوا في بحر هويته.
Cuma namazını kıldık. Hayatımda ilk defa Cuma namazı kıldım. Burası minare yapılmış ilk, minaresi olan ilk cami olma özelliğini taşıyormuş. As Camii'nden, Cuma'dan da çıkmadım demem. Cuma namazı. Çok güzeldi ya, ben çok sevdim. Daha doğrusu Cuma hutbesi dinlemek de çok keyifliydi. Kahire'de Kıpti Kilisesi'ne geldik. Şu anda içeride ayin olduğu için sessizce izliyoruz. Benzettim burayı Kudüs'e. Orta Doğu birbirine benziyor zaten. Yakınlar, sınırlar. Mısırlılar milliyet olarak e, Arap değiller. Sadece e, Araplaşmışlar. Aslında Kıpti oluyorlar. Kıptiler yani. E, Hristiyan olan Mısırlılarsa e, özellikle Kıptiliklerini vurguluyorlar. Biz Kıptiyiz diyorlar. Evet, ülkenin adı Mısır Arap Cumhuriyeti ama dediğim gibi Araplarla alakaları yok. Tamamen farklı bir ırklar. Kıptiler. Hazreti Ömer zamanında Amr bin As gelip burayı fethediyor ve buranın Müslüman olma yolculuğu başlıyor. Evet, okullu kız çocuklarını görüyoruz. Piramitlere geldik. Ama benim çok uykum geldi ya. Kuşlar.
وفي حزني عندي كاريزما سكر زيادة. كان ظرف كان.
Bugün çok güzel notlar aldım gittiğim yerle alakalı. <laughs> Kahire'yi gezdim.
Kahire.
Kahire telaffuz etmesi çok zor ha.
Kahire.
Kahire, Kahire, Kahire.
Kahire.
Kahire. Kahire. Güzel ya, ben Mısır'ı çok sevdim.
Ben eskiden
Söylemesi zor ama ben Mısır'ı çok sevdim. Özellikle Nil Nehri'ni. Yani insanlar belki ona baktığında pis olduğunu görüyorlar ama Tuna'yı da görmüştüm.
Tuna'yı da görmüştüm zaten.
Evet. İyi ki Meryem'e Meryem Nil ismini vermişiz dedim Nil'i görünce. Kahire'den herkese günaydın. on beş Mart ve Ramazan'ın on beşinci günü. Hemen Nil Nehri'nin paralelinde yürüyorum. Burada her zamanki gibi çok erken kalktım. altı on beşte falan. Yani sahurdan sonra sahuru üçte falan bitirdik. Bir daha altıda kalktım. Grup on birde hareket edecek. O zamana kadar da selamun aleyküm. <laughs> Ne tatlılar. Bakmak ve şehri hissetmek istiyorum. O yüzden ben uyuyamam yani. Ve on ikinci yüzyılda Selahaddin Eyyubi'nin inşa ettirdiği kale ve camideyiz. Şehri Haçlılardan korumak için bu kaleyi inşa ettirmiş. Kaledeyiz. Tam bu kapıdan Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın zindanlarına doğru geçiş yapabiliyoruz. Evet, Mehmet Ali Paşa bu zindanlarda insanları ıslah etmeye çalışmıştır diyebiliriz o zaman. Zindanların içini de gözlemleyebiliyoruz. Orada insanlara ne çeşit eziyetler edilmiş temsilleri var. Mehmet Ali Paşa'nın zindanlarından ayrılıyoruz. Burası yine aynı tepede Mehmet Ali Paşa Camisi. Mehmet Ali Paşa bu camiyi Sultanahmet Camii'nden etkilenerek hazırlatıyor ama daha güzel olmuş sanki. Şimdi de içine giriyoruz. Burası müze ama aynı zamanda namaz da kılınabiliyor.
Burası bizim Çırağan Sarayı gibi çokça e, insanların düğün ve nişan törenlerini yapmak istediği yermiş ve yaptığı Sultan Hasan Medresesi'ndeyiz. Böyle bir hava açıklığı var. Bakar mısınız? Ve burası şöyle bir avluya çıkıyor. Birazdan bakalım. Aa, inanılmaz. Çok ihtişamlı oldu. Burada dört hak mezhebin öğrencileri eğitim görüyordu. Aslında çok bir anlam içeriyor. Burada dört tane kapı var. Bu, bu dört kapı dört mezhebin ayrı öğrencilerinin eğitim gördüğü yerde. Kapı Maliki, Maliki, Hanbeli, ee, bu bizim Hanefi ve tam şu o da Şafi mezhebinin öğrencilerinin eğitim gördüğü. İşte bu da demek oluyor ki İslam'da bir mezhep sıkıntısı yoktur. Bunun örneği için böyle yapılmış. Burada eğitim görüyorlar ve sonra burada birleşip hep birlikte cemaat namazlarını kılıyorlarmış.
لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله بابنا تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، كاف يا عين صاد.
on yedi Mart Pazar günü. Burada bugün son günümüz, nasipse bu gece Üç uçağıyla dönüyoruz. Nil kenarındayız şu anda. Bu manzarada karşı oturmak ve hayal kurmak ve bir şeyleri düşünmek varken. Arkadaşlar, Mısır'da insan yaşamı Paleolitik çağa kadar uzanıyor. Yani buna milattan önce yedi bin diyebiliriz. Çok rahat diyebiliriz. Ve milattan önce beş bin ile üç bin sekiz yüz yılları arasında da Neolitik çağ yaşandı. Bu çağda çanak çömlek yapabildiler. Dokumacılıkta, tarımda kendilerini geliştirdiler ve daha sonrasında Antik Mısır hanedanlıkları, uygarlıkları gelmeye devam etmeye başladı ki ne zamana kadar? Roma buraya gözünü dikene kadar. Burada yaklaşık bin yıl kadar bir Roma tarihi var arkadaşlar. Burayı Roma'nın elinden kim aldı? İslam ordusu aldı. Amr bin As liderliğinde burayı İslam ordusu hem de çok stratejik, çok güzel bir şekilde aldı. As biliyorsunuz sahabelerden, kendisi İslam ordusunun komutanı ve kumandanıydı. Kudüs'ü kuşatmaya geldiklerinde buraya gelip keşfettiğinde gördü. E, o zamanki halifemiz Hazreti Ömer'di. E, Hazreti Ömer'i buna ikna etmeye çalıştı. Yani Mısır'ı biz alalım, alabiliriz'e Hazreti Ömer'i ikna etmeye çalıştı. Çünkü hızla büyüyen bir yapının başındaki kişinin endişeleri olabilir. Bu da e, çok normal. Çünkü burası karışık, büyük ve inanılmaz zengin bir coğrafya. Açıkçası ilk başta çekindiler ama Amr bin As İslam'ın dört büyük dehasından biriydi. Yani müthiş stratejik zekası olan e, bir sahabemiz de efendim Amr bin As. As buradan bir mektup yazıyor e, Hazreti Ömer'e ve mektupta şöyle söylüyor. İşte buranın toprağı bereketli, Nil'i altın, yani Nil Nehri altın, kadını kıvrak ve erkeği de davulla toplarsın, sopayla dağıtırsın bir erkek milleti. Yani bu şu demek, çok rahat yönetebileceğin bir insan topluluğu. Yani erkekleri böyle çok da baş kaldıran asi değiller ve mizaçları gereği İslam'a aslında uygunlar, Kıptiler. Bu anlamda da bu mektubu Hazreti Ömer'e yazıyor ve onu ikna ediyor. Gerçekten fethediliyor ve Mısır'ın da İslam'a girişi bu şekilde oluyor. Şu anda yüz milyonu aşkın bir nüfusu var ve nüfusunun yüzde doksanı Müslüman, yüzde onu işte Kıpti Hristiyan gibi. Çünkü Hristiyanlık da Roma ile buraya gelmiş. O kadar da kalsın yani. Amr bin As liderliğindeki İslam ordusunun burayı fethetmesiyle artık Mısır İslam coğrafyasına altı yüz kırk ikide resmen katılmış oluyor efendim.
Bildiğim kadarıyla Emeviler, Abbasiler yönetiyor. Ta ki ne zamana kadar? Tolunoğulları. Tolunoğulları ile beraber Türklerin Mısır'da bin yüz bin iki yüz yıllık tarihi ve burayı yönetme serüveni başlıyor. Tolunoğullarından başlayıp Memlüklülere kadar gidiyor. En son Osmanlı Yavuz Sultan Selim Memlüklülerden, Memlüklüler de bir Türk hanedanıydı biliyorsunuz. Memlüklülerden burayı alıyor. Ve ta ki işte ikinci Abdülhamit'e kadar burası bizim kalıyor. Hala bizim bence. Gerçekten hala Mısır tarihinden bahsedecek olursak İslam'dan sonraki Mısır'da bence üç kişi çok önemli. Birisi tabii ki Amr bin As. Buraya gelip stratejik dehası ve zekasıyla buranın İslam'ı çok zenginleştireceğini düşünüp buradaki zayıflığı görüp buradaki Bizans'ın zayıflığından faydalanarak burayı bir şekilde ele geçirmesiyle başlıyor. E, tabii ki burada Türk İslam tarihi başlıyor Tolunoğulları'yla beraber ki e, bu Memlüklülere kadar devam ediyor. Bin yılı aşkın bir Türk yönetimi diyebiliriz. Ama e, Osmanlı burayı Memlüklülerden aldığında, yani Yavuz Sultan Selim, bence ikinci önemli kişi Yavuz Sultan Selim. E, Osmanlı burayı alıyor. Memlüklüler o kadar güçlü ve o kadar illet diyeceğim. Onlar burada hep isyan çıkartıyor, halkı ayaklandırıyor. Burası alınıyor ama Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya kadar Memlüklülerin sonu gelmiyor ve burada ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Ta Kavalalı Mehmet Ali Paşa bu isyanları bitiriyor ve modern Mısır'ı burada inşa etmeye başlıyor. Yani modern Mısır'ın tarihi ilk Kavalalı Mehmet Ali Paşa ile başlar diyebiliriz. Burası Mısır'ın başkenti Kahire. Burası Arap dünyası ve Afrika kıtasının en büyük şehri. Irmağının doğu kıyısında bin üç yüz yıldır aynı yerde aynı isimle yaşamaya devam ediyor. Zıt duyguları insana aynı anda yaşatabiliyor. Allah buraya gerçekten çok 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 cömert davranmış ve Allah cömert davrandığına göre buralar mübarek yerler diye böyle bir hissiyat kaplıyor sizi. Orta Çağ görüntüleri de görüyorsunuz ama işte bu Tahrir Meydanı olsun, İnanılmaz büyük meydanlar, bulvarlar ve burada gerçekten milattan önce yedi bin yılından beri bir tarih, bir mistik doku, inanılmaz bir yaşayış olduğunu kanıtlıyor ve bu da çok çekici bir durum bence.
Ulusal Mısır Müzesi'ne giriş yaptık. Firavunların mumyalarının sergilendiği alt katta foto ve video yasak. Onları gördük az önce. O kadar fazla, o kadar fazlalar ki. Özellikle e, Firavun isimleri arasında en meşhuru Ramses. Da bin yıllık antik Mısır eserleri sergileniyor. İşte avcı toplayıcılardan tutun, Paleolitik çağa ve Firavun dönemine kadar birçok eser ama en etkileyicileri onlarca Firavun'un mumyalı halleri. Kimileri çok ufak tefek, kimileri iri. Ay tanrısı Khonsu'ymuş. Gerçekten çok çok güzel bir müze yapmışlar. Avrupa'dakilerle yarışmaz yani, daha iyisi bence. Penhew dedikleri e, responsible for agriculture, tarım, e, kazma yani, evet <laughs> tam olarak tarım e, aletleri görüyorsunuz. Burada bir e, Osmanlı halısı görüyoruz. Bu Ottoman periyodu boyunca bir camide kullanılmış. Yani Osmanlı egemenken e, ki bir camide kullanılmış ama hangi cami olduğunu söylemiyor. Geometrik motiflerden oluşan rectangular, dikdörtgen bir halı. Nereye ait? Arkamda bin yıllık Fatimilerin kurduğu Fatimilerin Kahiresi'nin kapısı Babül Süheyla. Bu çarşı tam bin yıllık.
Çarşısındayız. Burası da buranın çok güzel bir kafesi. Oturmama da izin verdiler sağ olsunlar. Gerçekten gece burada oturmaya yer olmuyor. Çok çok keyifli bir yer. Artık son saatlerimiz olduğu için burada El Halil Çarşısı'na gelelim dedik. Birkaç hediyelik bir şeyler aldık arkadaşımla. Müzik de çok güzel. Son buluşma süreme kadar geçecek zamanı burada geçirmek istiyorum. Şu arkamdaki kapıya bakar mısınız? Om Kalthum diye bir kadın. Çok e, famous bir singermiş. Ben çocuğa dedim ki hayırdır ya bu kim dedim. Ünlü biri mi dedim. Kim bu? Şarkıcıymış. Çok çok ünlüymüş Mısır'da.
علينا وهنعلم عليه مين مين مش سامعين كده ولعت ولا إحنا معلمين على مين مين مش سامعين صوتكم هنعلي على.